Oyunu bırak da bir iyi düşün. Hamide Ağa'nın kızı var, sana yangın. Bir evin bir kızı. Azıcık çirkinceymiş, olsun. Varlıklıya güzellik ekmeğe sürülüp yenmez oğul. Onu beğenmezsen Sadoğan'ın haberi var. Kız süzüm süzüm süzülmüş yoluna. Ama onu da beğenmez burun kıvırırsın sen. Güzel olup çıpçıplak olacağına olsun da böylesi olsun. Hele dostlar, hele canlar! İşte bu benim Ali oğlum. Oğul değil dert bana. Bunca lafı duvara et ses versin, benim oğlum fıy fıy kaval üflesin. Vay başıma gelenler, vay cennet karının başına gelenler! Avare Ali, avcı Ali! Ama ben de cennet karıysam, dallı sülalesini kör ettirmem sana! Duydun mu anam cennet ne dedi? Ah işte, ya evlenir döl peydahlarsın, ya da... Allah, Allah, koca gözlü Allah'ım! Nedir bu bana çektirdiğin, nedir, nedir?
Ali! Sen yokken Hamid Ağa geldi. Koskoca ağalığına bakmadan. Varın bir kez daha düşünün cennet kadın dedi. Kız oğlana vurgun. Bu başıboşluğun sonu yoktur dedi. Ali!
Sen tasalanma ana. Sözünü tuttum, evleneceğim.
Esah mı dedin Ali'm?
Dallı sülalesi körlenmeyecek ana. Boy boy torunların olacak. Bir de civan gelinin. Seni baş köşelerde oturtacak. Bir dediğini iki etmeyecek.
Allah'ım, koca gözlü Allah'ım! Bugünleri de gösterttin mi bana?
Birine sevdalandım ana. Gözümde ne Hamide Ağa'nın ne Sado Ağa'nın kızı var. Yukarı Beydamlı'dan bir kız. Onunla evleneceğim ana.
Ha? Oh! Oh başıma gelen! Vallahi!
Günümde gecemde o ana. Torun değil mi senin istediğin?
Allah!
Boy boy olacak. Hacer'den kavi, köyün bütün kızlarından güzel.
Allah!
Ava da gitmeyeceğim artık.
Hay akılsız başım, ne ben sordum ne sen söyledin. Adın ne senin?
Hanım.
Sözünü ettiydim yani. Aldım getirdim.
Öpeyim ana. İstersen geri dönerim.
Yerin benim yanım artık. Bakma anama. Aslında iyidir. Gün güne alışır ısınır. Huysuzluğu oğluna yarıcı çıktı diye. Gel hadi bismillah de.
Ali! Ali! Avradını severken dölünü düşün. Hanım gelin, Ali'mi severken dallı sülalesini düşün. Oğul verdim, oğul isterim senden.
Gördün mü? Kendiliğinden razı geldi. Bir oğlan verdim mi ona, yere göğe sığdırmaz seni. Ana kartal olur.
İşittin mi beni hanım gelin? Ali'mi severken eşkin kısrak ol. Döl tutup döl ver. Oğul verdim, oğul isterim senden. Oğul isterim, oğul!
Cennet alan sana kurban olsun yavrum. Gözümün elifi, yüreğimin köşkeri. Anan karı çocuk değerimi bilir. Her yılın bir tane, her yılın bir tane. Altıyı geçti, aha yedinciye durdu maşallah. Koca gözlü Allah, anan karıya yedinciyi verirken bizim gelinden bir taneciyi esirger oldu.
Rabbime ilenme cennet hala, tövbe de. Gün gelir senin de torunun olur. Alırsın kucağında pışpışlarsın.
Ah, nerede Ümmü kızım, nerede? Alim gerdiğe gireli aylar oldu. Ah, ah.
Neyin var yavru? Anam kadın mı yine? Laf mı dokundurdu sana? Üzme canını. Şunun şurasında evleneli ne oldu? Dört ay. Elbet koca Allah bize de bir yavru verir.
Çocuğum olsun istemez miyim ben de? İstemez miyim Ali? Ben de öbür kadınlar gibi ana olmak istemez miyim?